Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Alman pastası tarifi vereceğim. Buyurun hemen yapımına geçelim. İlk önce pastamız için gereken malzemeleri sayıyorum. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı toz şeker, üç tane yumurta, bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu, bir limonun kabuğunun rendesi ve üç su bardağı da un. Bunlar hamurumuza gerekiyor. Kreması içinde iç, içine koyacağımız krema içinde üç su bardağı süt, iki tane vanilya, yarım su bardağı un, dokuz yemek kaşığı da toz şeker. Bu yemek kaşığıyla ölçtüm. Unumuz da dört yemek kaşığı oluyor ama ben ölçüp koyunca yarım su bardağı denk geldi. Bir tane de yumurta. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen yapmaya başlayalım. Fırınımı da açtım. yüz altmış derecede ısınıyor. Alt üst ayarda. O ısınırken biz de hemen kekimizi çırparız. Çırpacağımız kabın içerisine ilk önce yumurtamızı, üç adet yumurtayı ve bir buçuk su bardağı toz şekerimi koyuyorum. Ve yaklaşık yedi sekiz dakika iyice çırpıyoruz. Yani şeker ve yumurta böyle köpürecek ve rengi açılması lazım. Bu püf noktasıdır. Lütfen öyle bir iki dakika çırpmayın. Uzun süre çırpın. Yeterli. Gayet güzel oldu. Şimdi yoğurdumu ve yağımızı koyalım. Vanilyayı da. Limonun kabuğunun rendesini. Tekrardan bir dakika kadar böyle kısaca çırpılsın. Ben de o esnada üç su bardağı unumu ve kabartma tozunu eleyeceğim bir kaba. Artık unumu ve kabartma tozunu koyabilirim. Siz de lütfen eleyip de koyun. Elemeden koymayın. Hepsini koyuyorum. Çok kısa çırpıldıktan sonra artık kek harcımız hazır oluyor. Bir dakika yeter. Yeterli. Hemen artık fırınım da ısınmıştır. Kelepçeli kalıbımıza koyup fırına verelim. Biz de kremamızı yaparız. Kelepçeli kalıbımın altına yağlı kağıt koydum. yirmi dört santim benim kalıbım, onu da söyleyeyim. Şimdi kek harcını hemen dökelim. Şöyle üstünü de düzeltelim döktükten sonra. Hemen fırına götürüyorum.
Kekimiz pişerken biz de boş durmayalım. Çünkü kremamız da soğuması lazım. Hemen kremamızı yapmak için bir tencereyi ocağa alalım ama daha altını açmadım. İlk önce malzemeleri koymamız lazım. üç su bardağı sütü koyuyorum tencereye. Şimdi unumu da koyuyorum. Şekerimizi, vanilyaları, iki tane vanilya ve en son yumurtayı da koyup çırpıyoruz iyice. Bu şekilde iyice çırpıyorum. Çırpıldığından emin olalım. Ondan sonra ocağın altını açalım. Tamam, artık açıyorum ocağın altını. Ve muhallebim pişene kadar bu şekilde karıştırıyorum. Hiç ocağa, e, ocaktan ayrılmıyoruz. Karıştırmayı da bırakmıyoruz. Muhallebim oldu. Şöyle göstereyim. Bu şekilde göz göz olması lazım. Artık ocaktan çekiyorum. Hiç karıştırmayı bırakmadım. Lütfen siz de bırakmayın. Eğer bırakırsanız pütür pütür olur. Dibi tutar. Şu an harika. Artık ocağın altını kapatıyorum. Kenara alıyorum. Kekimiz pişerken kremamızı lütfen sürekli karıştıralım. Arada bir. Şöyle üç dört dakikada bir gelip karıştıralım. Yoksa kabuk bağlar üstü. Hiç güzel bir görüntüsü olmaz. Artık kekime bakıyorum. kırk beş dakikadır içinde. Sanırım yeterli. Tam ortasına batırıyorum ve temiz çıktı. Kekimi alıyorum artık. Her fırında aynı olmaz. Lütfen sizler kendi fırınınıza göre kontrol edin. Şimdi soğumaya bırakıyorum kekimi. Kekimiz daha çabuk soğusun diye şöyle bıçakla önce kenarlarını sıyırın. Ondan sonra kelepçeli kalıbını çıkartın ki kekimiz daha çabuk soğusun. Kekim yeteri kadar ılıdı. Şimdi bir büyük bir bıçakla ortadan kesiyorum kekimi dikkatlice. Kestikten sonra dikkatlice tekrardan üstünü kaldıralım. Bu şekilde. İyice soğumuş olan kremamı orada döküyorum bu şekilde. Hepsini dökelim. Arkadaşlar dökmeden önce unuttum. Kalıbımızın kenarını koyalım. Tekrardan geçirelim. Bu şekilde. Şimdi kremamızı dökelim. Şöyle her yerine gelecek şekilde kremayı yayalım.
Her tarafa yaydıktan sonra dikkatlice kestiğimiz parçayı üstüne koyalım. Aynen bu şekilde. Şimdi dolaba götüreceğim. Dolapta bir gece bekleteceğim. Ondan sonra üzerine pudra şekeri serpip öyle servis edeceğim. Pastam bir gece buzdolabında bekledi. Artık açıyorum kelepçeli kalıbı. Evet, bu şekilde. Aa, aslında açmadan, pardon, pudra şekerini serpmemiz lazım. Unuttum. Önce serpelim pudra şekerini bolca. Şimdi, şimdi çekebilirim. Pudra şekerini serptikten sonra. Bu şekilde. Hemen dilimleyip içini de göstermek istiyorum size. Hatta alt tabanını da çekelim. Bıçağımızı bu şekilde kestikten sonra silelim. O bir tarafı krema olmasın. Pastamız böyle. Şöyle içini de gösterelim. Keki çok yumuşak. İçindeki kremayla harika oluyor bu Alman pastası. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.